Benim annem sapyoseksüel. Ben de sapyoseksüelim.
Evet Levent, nedir bu sapyoseksüellik?
Eş seçimlerinde yüksek oranda karşı tarafın zekası en başta bir kriter olarak tutuluyor.
Peki şimdi bunda yanlış olan ne var?
Sonradan aramıyor ama bunu.
Erkekler yemekte bekliyorlar diyorsun.
Sadece yemekte olsa bilen. <laughs> O zekanın her şeyi çözeceğini düşünüyorlar.
Evet, çünkü ilişkinin içerisinde bir kutbun eril, bir kutbun dişil olması gerekiyor ki orada çekim olsun, tutku olsun, seks olsun. Yani kadınla erkek zeka yarıştırıyorsa diyaloglarında ikisi de eril rolden var oluyorlar ilişkinin içerisinde. Eril eril, o zaman kutup yok, o zaman seks yok. Çok çok ilginç bir video konusuyla karşınızdayız. Benim bile bilmediğim bir konuyu işleyeceğiz. Nedir efendim bu konu?
Benim annem sapyoseksüel. Ben de sapyoseksüelim. Yani karşı tarafın zekasından tahrik olma veyahut da zekasından hoşlanma, ondan etkilenme. Karşı taraftaki çekici bulma nedenim yüksek oranda karşı tarafın zekası.
Bu sapioseks üzerindeki videomuzu eğer izlemek istiyorsanız öncesinde sizden bir ricamız var. Lütfen abone ol tuşuna basın ve oradaki zile basın ki yeni videolarımız size ulaşsın ve biz de yeni videolar çekmeye devam edelim. Evet Levent, nedir bu sapyoseksüellik?
Sapyoseksüel özellikle akademisyen arkadaşlarımda, iş adamı arkadaşlarımda, hatta kariyeri yüksek olan bütün arkadaşlarımda var olan bir şey. Eş seçimlerinde yüksek oranda karşı tarafın zekası en başta bir kriter olarak tutuluyor.
Peki şimdi bunda yanlış olan ne var?
Sonradan aramıyor ama bunu.
<laughs> Sonradan aramıyor diyorsun.
Sonradan aramıyor. Sonradan çok daha basit şeyleri arıyor.
O şeyden olabilir mi peki? Yani o zeka zaten artık aldı. Aynı dili konuşabiliyor vesaire. Başka şeylerde aradığını mı anlıyor? Yani çünkü zeka olarak...
Anladım. Temel ihtiyaçlar tam değil. Aynı zamanda zeka değil sadece bu. Karşı taraf zeki olabilir ama bilgisiyle etkileyemiyorsa, yani o zekayı kullanıp doldurmadıysa etkilemiyor.
Ama başta etkilemiş zekayla.
Bilgiden hoşlanma.
Şimdi benim kafam karıştı.
Evet, yani zeka artı bilgi de arayabiliyor. Yani o zekayı kullanmış, beyni doldurmuş.
Belli bir entelektüel seviye diyoruz.
Evet, aynen öyle. Belli bir entelektüel seviyeye ulaşmış.
Peki sonradaki problem ne? Hani zeki ve entelektüel olmak kadınların da hakkı değil mi?
Söyleyeyim. Aynı eve çıkıyor diyelim ki veyahut da beraber yaşamaya başlıyorlar veya evleniyorlar. Kadının yemek yapıp önüne koymasını bekliyor adam bir anda. Yani diyor ki yani bu kadar zekiydi, bu iş niye çözülmüyor? Onun çok daha iyi çözüleceğini düşünüyor belki de ama sıfır.
Evet. Erkekler yemekte bekliyorlar diyorsun.
Sadece yemekte olsa bilen. <laughs> O zekanın her şeyi çözeceğini düşünüyorlar.
Ya şöyle bir şey var. Ben zekamla mesela ön plana çıkmak isteyen bir kadındım. 20'li yaşlarımı bu şekilde geçirdim. Ve kocama da sevgili olduğumuz dönemden itibaren beni güzelliğim için mi seviyorsun, zekam için mi seviyorsun diye bir soruyu <laughs> defalarca sordum adama. Ne cevap da verdiğini hatırlamıyorum. Böyle çok böyle beni hoşnut eden, hiç böyle tehlikeli sulara girmeyen ustaca cevaplar verirdi. Ama böyle hiç sormasam 500 defa sormuşumdur mesela bu soruyu. Halbuki ne kadar gereksiz bir soru değil mi? Yani sende o da var, o da var.
Her iki cevap.
Orada sanırım benim duymak istediğim şey eril özellikler daha kıymetli ya. Yani entelektüel olmak daha kıymetli. Ama ışıltının olması, böyle güzel görünmek, dişil özellik, o kıymetsiz.
Evet.
O yüzden 20'li yaşlarındaki bir sürü kadın bunu yaşıyor. İleriki yaşlarında da yaşamaya devam edenler var. Ama bir yaş geldi ki bende. Yani bu da benim, bu da benim. İkisiyle de var olabilirim. Hem süslenebilirim, renkli giyinebilirim, kahkahalar atabilirim, ağlayabilirim bu arada.
Hı hı.
Hem de aynı zamanda zekam da zaten var. Hani zekaya yapılacak bir şey de yok. Onu hani ne kadar saklıyorsun, saklayabiliyoruz ondan da emin değilim. Işıltıyı sanırım modern toplumda daha rahat saklama eğilimine giriyorsun da zeka herhalde çok saklanmıyor da. Bir de benim pilav örneğim var biliyorsun. Kadir İnanır ve Kadınları diye bir haber yapılmıştı. Bundan 10-15 sene önce. Hem Kadir İnanır'la hem de Kadir İnanır'ın kadınlarıyla röportajlar yapmışlar. Ve orada Kadir İnanır diyor ki ben bir kadının bana olan sevgisini bana pilav pişirmesinden anlarım. O hani tane tane olmasından, kokusundan anlarım yani kadının bana olan sevgisini. Ve Kadir İnanır'ın kadınları arasında da onunla bayağı uzunca bir süre sevgili olmuş. Kendisi de başarılı bir iş kadını olan, modacı olan Canan Yaka var. Canan Yaka da şey diyor. O kadar iğrendim ki hani sürekli pilav pişirmekten. Ramazan'da sahurda taze pilav isterdi diyor. Ve ben onu kalkıp pişirirdim diyor. Şimdi biz bu haberi okuduğumuzda aa işte ne pis maço adam falan demek bile aklıma gelmedi benim. Ben o zaman o kadar eril tarafla kendimi özdeşleştirmiştim ki kocama şey dedim. İşte bir gün çok param olursa pilav yemeyi seviyorum ya. O zaman seni evde oturtacağım <laughs> ve senden her öğün pilav isteyeceğim. Biz de ha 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 falan diye güldük. Halbuki orada bayağı kankalaşmış bir ilişki var. Yani kadın eril olmuş ve bununla da okey.
Hı hı.
Modern İlişki profilimiz bu bizim. Şimdi buradaki anormallik şu. Ben pilav pişirmeyi seven benim. Konuya merakı olan benim. Böyle değişik pilav tarifleri, risotto, <laughs> İran pilavı tariflerine bakan benim. Ya benim ilgi alanım ama o kadar şeyle özdeşleşmişim ki hani benim zekam, benim kariyerim falan. O yüzden kocaya diyorum ki sen pilav yap. Ama onda o materyal yok, bir de şey de yok, merak da yok yani. Onun merakı kendine, benim merakım kendime. Onu bile reddetme var. Anlatabildim mi? Biraz konuyu uzattım ama yani yemek pişirmeyi bile yani sevdiğin, hobi olarak sevdiğin bir şeyi reddediyorsun ya.
Anladım. Anladım. Tam olarak anlatmak istediğim dert buydu zaten.
Evet.
Sapyoseksüel kişiler, erkek için konuşayım.
Hı hı.
Çünkü kadının sapyoseksüelini konuşamayacağım.
Evet.
Bilmiyorum çünkü. Erkekler eğer sapyoseksüel ise kadının zekasından veyahut da zekai faaliyetlerinden, entelektüel seviyesinden eğer etkileniyorsa ve eş seçimini yüksek oranda bu tercihinden dolayı, yüksek oranda bu kriterinden dolayı yapıyorsa yaşadığı sorun sonradan temel ihtiyaçlarının iyi bir kalitede sağlanamaması.
Evet, çünkü ilişkinin içerisinde bir kutbun eril, bir kutbun dişil olması gerekiyor ki orada çekim olsun, tutku olsun, seks olsun. Yani kadınla erkek zeka yarıştırıyorsa diyaloglarında ikisi de eril rolden var oluyorlar ilişkinin içerisinde. Eril eril, o zaman kutup yok, o zaman seks yok.
Peki. Şimdi ben şahsen bunu aşabileceğimi düşünmüyorum. Ben sapyoseksüel olmaya devam edeceğim. <laughs> Yani ben o zekayı arıyorum. Ben artık bağımlısı olmuşum. Onun altıyla ilişki kuramıyorum. Peki. Beni kesme.
Şunu şöyle açıklayalım.
Beni kesme.
Ama şunu söyleyeceğim. Sonra sen söyle, devam et de.
Tamam.
Zeka arıyorsun çünkü aynı dili konuşmak istiyorsun. O yüzden onun kendisinde bir sorun yok. Orada anlaşalım önce.
Aynen.
Hı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Ben diyorum ki bunun bir üstünü de talep etmem hakkım mı?
Bir üstünü de.
Yani bir üstü dediğim kadında zeka istediğim şekilde olacak. O entelektüel şekilde anlaşacağız. Aa, ama eğer onlar varsa Levent'ciğim bunlar da olmaz mı? Yoksa hayır olabilir mi?
Şimdi benim gibi ise kadın, yani okul hayatında belli bir başarıda, işte lise, üniversite vesaire bitirmiş, sonra kariyerinde belli bir yere gelmiş. O kadın da zaten zeka da oluyor, hayat görüşü olarak da sana yakın oluyor vesaire. O yüzden sen öyle kadınlara çekiliyorsun haliyle.
Hı hı.
Fakat sonra ilişkinin içerisindeyken kadının dişil bir role, senin de eril bir role geçmen gerekiyor. Ben şöyle bir örnek vereceğim. Erkeklerin kadınları challenge ettiğini görüyorum ben mesela sevgililerine. Yani bilgi olarak challenge ediyorlar, görüş olarak challenge ediyorlar. Şimdi sen Kadını senin mahalledeki top oynadığın kankan gibi challenge ediyorsun. Kadın da eril kaslarını güçlendirmiş. O da tabii ki senin challenge'ına o da kılıcıyla giriyor. Yani burada erkeklere de düşecek çok rol var. Yani sen erkek arkadaşın gibi davranıyorsan o kadın doğal olarak eril zırhlarını kuşanır. Sana dişil olarak kendini açmaz, kendini teslim etmez.
Anladım. Benim anladığım şu, eğer yanlışsam beni doğrula. Yani sapyoseksüelsin, anladık. Kızı belirledin.
Hı.
Okey. Dedin ki bu kişi. Tamam, bir ay konuştunuz, 2 ay geçti ama bu iş devamlı boyutta entelektüel tartışmaya gidiyor ise bir zahmet ilişkide öyle olacak. Bunu bir şekilde yavaş yavaş diğer köşeye çekmen gerekiyor.
Öyle olacak.
Zaten eminsin karşındaki kadından. Bitti. Oraya nokta koyup artık temel ihtiyaçlara yönelik daha basit eylemler yapmak gerekiyor ve karşı tarafı o tarafa doğru yönlendirmek, o taraflarını övmek ve belki de bazı şeyleri ilk başta beraber yapıp yine uçağı düzgün indirmek bize düşüyor yani.
Hı hı. Bu arada sadece entelektüel tartışmalardaki o challenge etmeleri ben kastetmiyorum. Şu da mesela eril tarafa davet eden bir şey. Hadi beraber spora gittik. Tamam, buraya kadar okey. Sporda hadi sen de şunu yap. Hadi sen de bunu yap. Kadının orada kadına şeyi yapıyorsun, hani eril tarafına davet yapıyorsun kadının. Sonra da işte ben şu kadar yaptım, sen daha buralardasın falan. Bunu yapan erkekler var bu arada. Yani kadının eril tarafını mı ilişkiye getirmesine sen davetlerdesin, yoksa dişil tarafını yapmaya mı davetlerdesin?
Evet.
Anlamlı geldi mi söylediklerim?
Geldi.
Dişil tarafı nasıl davet edeceğiz diye soranlar olabilir. Kadına işte güvende hissettireceksin. Sen araba kullanırken aa hızlı kullandı diye kadın kaygılanıyor olduğunda aa aşkım deyip elini tutacaksın. Şu anda korkma da demeyeceksin bu arada. Genelde korkma bir şey yok diyor ya erkekler.
Hı.
Evet gördüm, korktun ama bak şu anda yolda devam ediyoruz diyeceksin. Yani kadını güvende hissettirirsen her açıdan, o zaman kadın giderek sana teslim olmaya, ilişkinin içerisinde kendini açmaya başlar. Bu erkeklere düşen görev. Kadınlara düşen görevi de söyleyeyim mi?
Bence söyle.
Ya kadınlara düşen görev şu, kendi dişiliğimizi kapatmakla ilgili daha küçücük bir kız çocuğuyken o kadar çok mesaj alıyoruz ki. O dişiliği kapat, eril tarafı geliştir. Eril tarafı geliştirdiğinde toplum tarafından, aile tarafından onaylanıyorsun. Bir de anne rolünü. Ama o dişi Afrodit rolünü kapatmayla ilgili hep mesajlar alıyorsun. Yani o kadar yüksek sesle gülme. Eteğinle öyle oturma. Aa bu da çok şey bir kıyafet olmuşlar falan.
Şimdi biz kadınların kendine ilişkinin içerisinde ya da dışında dişil olarak var edebilmesi için bunlarla çalışması gerekiyor. O çalışma da tek başına olan bir çalışma değil. Evet, kitaplar okumak faydalı. İşin entelektüel yapısını anlamak için kitapları okumak çok faydalı. Ama bu eğitimlere giderek, benim yaptığım Afrodit eğitimi gibi kadın çemberlerinde var olarak yapılacak, izlenecek bir yol. Evet, erilleştik ama dişi özümüze dönüş de mümkün diyorum.
Doğru, birçok o konuyla ilgili zaten hatırladığım şey var. Mesela kadınlara bakıp işte hatta bu lise seviyesinde de oluyor. Ha işte bunlar incik boncukla oynarlar.
Hı hı.
İşte mesela güzel bir şey giymiş. Cumartesi günü onu görmüş mesela.
Evet.
Pazartesi günü erkek onunla dalga geçiyor. Bu belki çok ciddi bir travma ve bizim bundan haberimiz yok. Belki de analitik zekasıyla dalga geçiliyor. Ne yani halen o soruyu o kadar hızlı çözemedin mi? Sen 15 saniyede çöz, ben 20 saniyede çözdüm. 12 saniyede çözebilir misin sen bunu? Ben senin yaptığın kadar yapıp işte bilmem ne yapıyorum filan. Bunların hepsi kadını ciddi miktarda tetikliyor ve bu senelerce oluyor.
Senelerce oluyor. Bir de kadın olarak sen eksik cins olarak görüldüğün için, bu arada bu sadece Türk toplumunda değil, bütün toplumlarda kadın aşağı cins olarak görülüyor. Bilinçteki değerlerin ne olursa olsun bilinç dışında erkeğe atfediyorsun bir sürü güzel özelliği. O yüzden buralar bayağı böyle insanın kendisiyle çalışması gereken konular yani.
O zaman şu sol üst köşeye filan kitabını koysak senin. <laughs>
Ya kitapla lütfen başlayın bu konularla çalışmaya. Bu arada erkeklerin de okuması gereken bir kitap çünkü kadını anlaman gerekiyor. Yani kadın o yollardan geçtiği için sana eril olarak geliyor. Sen de bunu anlarsan orada çok daha manalı bir diyalog geliştirebiliriz kadın ve erkek olarak. O kitabı evet lütfen okumadıysanız okuyun. Ama unutmayın, kitap hep entelektüel taraflarımızı geliştiriyor. O yüzden ne olur eğitimleri de ihmal etmeyiniz. Sapyo. İnşallah koca. Sapyo. Sapyoseksüelliğe çözüm oldu mu bu video dersin? Söyledim, sapyoseksüel dedim.
Ya ben sapyoseksüel olduğum ve yanlış tercihler yaptığımı veyahut da bu işin yönetilmesi gerektiğini senin kitabı okuduğumda anladım. Yani çözdün.
Zaten çözmüştün ama bu konuyu tekrar getirmek lazımdı diyorsun, şarttı.
Evet. Hayır, sen çözdün. Ben de kopya çektim senden, öğrendim.
Evet, ne mutlu bana o zaman.
Ne mutlu bana.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videolar size ulaşsın istiyorsanız sizden tek ricamız beğen butonuna basmak ve abone olmanız.